Yaş 35 yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün.
Bu halinle her gün okula gidip gelebilecek misin peki?
Onun özel bir okula gitmesini söylemiştim ben. Muhtarımız bahsetmedi mi size?
Biz Emir'i uçururuz arkadaşlar. Hayda, nereden çıktı o şimdi?
Deli misin sen? Poşetten kanat mı olur hiç?
Baba, bir gün hem uçacağım hem yürüyeceğim. Sen hiç merak etme.
Çocuğum ne oldu sana? Kim yaptı bunu? Ha? Söyle bakayım kim yaptı?
Bu çocuğa ne oldu ben de merak ettim.
Peki nasıl olmuş gören bilen var mı?
Çocuklar hiç Emir'i bırakmadı biliyor musunuz muhtarım?
Peki ya gerçekten uçabilecek miyim ki?